Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Ekseriyet-i mutlakayı teşkil eden avâm-ı nâsın fehimleri Kur'ân'ca o kadar mürâat edilmiştir ki birkaç dereceyi, birkaç ciheti ihtiva eden bir meselede avamın fehimlerine en menus, en karip ciheti ve nazarlarına en vazıh, en zahir dereceyi söylüyor. Çünkü öyle olmasa delilin neticeden hafi olması lazım gelir. Kur'an'ın kainattan yaptığı bahis, Halık'ın sıfatlarını ispat ve izah içindir. Binaenaleyh ne kadar cumhurun fehmine yakın olursa irşada daha layık ve daha muvafık olur. Mesela Halık'ın tasarrufatına delalet eden ayetlerden en zahir, en aşikar olan tabakayı Rahmanirrahim ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum ayetiyle zikretmiştir. Halbuki bu tabakanın arkasında vücuhun tayyünat, teşahhusat tabakası vardır. Evvelki tabakanın fehmi ikinci tabakanın fehminden daha yakındır. Ve keza en aşikar dereceyi inne fi halkis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nehar ayetiyle zikretmiştir. Bu derecenin arkasında arzın şems etrafında emir ve irade ilahiye kanunuyla tahrik ve tedbiri derecesi de vardır. Lakin bu derece evvelki dereceden bir derece mahfi olduğundan terk edilmiştir. Ve keza ve cealnel cibale evtada cümlesiyle en okunaklı sayfayı göstermiştir. Halbuki bu sayfanın arkasında direk ve kazıklarla tehlikeden muhafaza edilen bir sefine gibi arzda içerisinde vuku'a gelen hercümerçten dolayı parçalanmak tehlikesinden korunmak için dağlarla kazıklanmıştır sayfası da vardır. Fakat bu sayfa avam-ı nasça o kadar okunaklı olmadığından terk edilmiştir. Ve bu sayfanın altında da şöyle bir haşiye vardır. Hayatı besleyip sağlamak üzere dağlar arza direk yapılmıştır. Çünkü dağlar suların mahzenidir, havanın tarağıdır, tasfiye ediyor, toprağın hamisidir, denizin istilasından vikaye ediyor. Zaten hayatın direkleri bu unsurlardır. Bu sırra binaendir ki şeriatça hilalın tulu ve gurubu nazara alınmıştır. Çünkü bu ise ayları, günleri hesap etmekten avamca daha kolaydır. Ve yine o sırra binaendir ki ezhan-ı avamda tespit ve takrir için Kur'an'da tekrarlar vuku'a gelmiştir.
Avâm-ı nâsın fehimleri Kur'ân'ca o kadar mürâat edilmiştir cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim. İnsanlar Kur'an ilimlerine vakıf olma yönünden avam ve havas olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Büyük çoğunluğu Kur'an'ı anlamaktan, ondaki ince manalara nüfuz etmekten, işari manaları keşfetmekten çok uzak olan avam tabakası teşkil eder. İnsanları irşad için nazil olan Kur'an sadece alimlerin anlayabileceği ince ve derin manaları nazara verseydi büyük kesim onun irşadından mahrum kalırlardı. Bu sebeple çoğunluğu teşkil eden avamın anlayışı esas alınmış, bir ayetin çok farklı cihetleri varsa bunlar içerisinde avamın rahatlıkla anlayabileceği mana nazara verilmiş, işaret ve remizlerle havas tabakasına da hitap edilmiştir. Halbuki Kur'an'ın kainattan yaptığı bahis, Halık'ın sıfatlarını ispat ve izah içindir. Binaenaleyh ne kadar cumhurun fehmine yakın olursa irşada daha layık ve daha muvafık olur. Kur'an-ı Kerim tecri kelimesiyle güneşin cereyan ettiğini haber verir. Avam bu kelimeyi döner manasında anlamakla kendi hissine uygun gelen bu manayı rahatlıkla kabul eder. Havas ise bu ifadedeki ince hikmetlere nazar eder, güneşin içinde birbirinden farklı çok hareketler olduğunu düşünür. Ayrıca güneşin gezegenleriyle birlikte Vega yıldızına yani Herkül burcuna doğru aktığını düşünür ve Kur'an'ın belagatına hayran olur. Kur'an-ı Kerim avamın anlayışına en ünsiyetli gelen, rahatça anlayabilecekler üslupları tercih eder. Ve şemsü tecri ayeti bunun en güzel bir örneğidir. İnsanların çoğu ilim tahsil etmemiş. Yani Arap ilimleri, tefsir ilimlerini, fıkıh ilimlerini, akaid ilimlerini. İnsanların çoğu madem böyle Kur'an-ı Kerim'de o çoğu esas alıyor. Ama çoğuna hitap ederken o azınlığa, ulemaya da remizler, işaretler veriyor. Kur'an'ın hitap tarzı bu. Avamı esas alıyor.
Kur'an'ın kainattan yaptığı bahis Halık'ın sıfatlarını ispat ve izah içindir cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. İster güneş dönsün, ister dünya. Dünya döndürmekte, güneşi döndürmekte ilahi bir kudret gerektiriyor. Bu dönme konusunda insanlar arasında görüş ayrılığı varsa ve çoğunluğu teşkil eden avam dünyanın durup güneşin döndüğünü kabul ediyorsa onların anlayışlarına tamamen zıt bir ifade onların irşadına engel olabilir. O kadar şimdi hangisi dönerse dönsün. İster güneş dönsün, ister dünya dönsün. İkisi de ilahi bir kudret gerektiriyor. Dünyayı döndürmek de, güneşi döndürmek de hangisi dönerse dönsün. Mesele Allah'ın kudretini orada göstermek.
Allah'ın ayetlerindendir. Ne? Semavat ve arzın yaratılışı. Daha lisanlarınızın ve renklerinizin farklılıkları da Allah'ın delillerindendir. En geniş daireden de en küçük daireden de bahsediyor. Arayı akla havale ediyor. Çünkü ekser insanlar basit ve sade anlayışlıdırlar.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay idim. Gece ve gündüzün ihtilafında Cenab-ı Hakk'a deliller var. Bunu herkes anlıyor ki gece de bize lazım, gündüz de bize lazım, ikisi de lazım. Ama gece ve gündüz nasıl oluyor? Oraya girmiyor Kur'an-ı Kerim. Gündüzü maişetimiz için yaratmış. Elhamdülillah gündüz geliyor, işe koyuluyoruz. Gece geldiğimi uyuyoruz, istirahat ediyoruz. Dünyanın döndüğüne çok işaretler var Kur'an-ı Kerim'de. Bismillahirrahmanirrahim. Temürru merra sahab. Sen dağları sabit zannedersin. Halbuki onlar bulutlar gibi yürürler. Demek dünya yürüyor ki dağlar yürüyor. Demek ki dünya dönüyor. Ayette geceyi gündüze, gündüzü geceye sokuyor diye geçiyor. Bu da dünyanın döndüğüne işaret ediyor. Ama onlar perdeli geçiyor. Dünya gemi gibi, geminin hareketini sağlamak için, fırtınadan etkilenmemek için gemiye direkler dikiliyor. Gemi direkleri gemiyi nasıl koruyorsa, dağlar da arzın hareketinde o direk görevi yapıyor. Suyun mahzeni oldu, havanın tarağı oldu, zararlı gazları temizledi, toprağın da hamisi oldu. Zaten üç önemli unsur da bunlar hayatımıza yardım ediyor.
Çünkü bu ise ayları ve günleri hesap etmekten avamca daha kolaydır cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay benim yiğidim. Bugün memleketimizde kimse ne ayın doğuş ve batışına bakmakta ne de bu konuda bir hesap yapmaktadır. Zira devlet yetkilileri bunu bir görev olarak üstlenmişler. Bu asrın teknolojisinin bütün imkanlarını kullanarak en doğru sonuçlara varmışlardır. Herkesin buna uymasıyla da birlik ve beraberlik sağlanmış olmaktadır. Yetkililer bir sünneti ihya etmek için de rüyeti hilalı görmeyi ihmal etmemişler ve kaidesine uygun olarak yapılan rüyetlerle fenni hesaplar her defasında uygunluk göstermiştir. Burada Üstad Hazretleri Kur'an'daki birçok ayetlerin ve bazı kıssaların tekrar edilmesinin hem tekit hem de tesis olduğunu, yani hem kuvvetlendirmek hem de tesis için olduğunu izah ve ispat ediyor. Tesis üzerinde isterseniz bir kısaca duralım. Bina yaparken duvarları sıra sıra örmek tekrar değildir, tesistir.
Bu tekrarlarla duvarlar, onların tekrarıyla katlar, katların tekrarlarıyla da binanın tamamı ortaya çıkmaktadır. Bir tek taş ile bir bina meydana gelmez. Bunun içindir ki tesbihlerde de tekrar vardır. Namazın sonunda sadece birer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demekle yetinmiyor. Bunları 33'er defa tekrar ediyoruz. Bunlar tekrar değil, tesistirler yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.